Ay ay ay, buradan girmeyecektik.
Buradan girmeyecektiniz.
Ya ikinci sol dediniz.
Ay şimdi de böyle dedim.
Peki.
Üzme yengeni. Yengen ne diyorsa onu yap.
Peki.
Ay ne hoş bir çocuk bu. Her şeye peki diyor.
Ya biz gidiyoruz ama bir oraya bir oraya. Bir şey söylemediniz ki beyler.
Devam et sen. Şöyle bildiğin eğlenceli bir yer var mı? Karısı kızı bol. He?
Ben anlamam o işlerden.
O ne biçim laf? Madem gece şoförüsün anlayacaksın.
Allah'ım sen sabır ver.
Sen onlara bakma kardeş. Belgrad Ormanı'na çek.
Ne gerek var güzelim? Biz arabada da eğleniriz, değil mi? <laughs> Ya.
Buraya kadar beyler. Hadi inin arabadan.
Aa.
Ne diyorsun sen be?
Ya duydunuz ya. İnin arabadan ya.
İyi tamam be.
Ay hadi in in hadi.
İniyoruz.
Ya. Hadi hadi hızlı.
Ee ne yapacağız biz şimdi arabasız?
Şuna bak be. Bizimle dalga mı geçiyor bu be? Ulan ben senin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Seyfi.
Buyur. Bu gecenin hasılatı abi.
Sağ ol be Seyfi. Her gece arabayı saatinde teslim ediyorsun. Gündüzleri de gelsene.
Gündüzleri pek olmaz be abi. Yine de sağ ol.
Hı hı. Ha. Al bakalım bu geçen haftalığı.
Sağ olun. Ya abi geçen seferki gibi bunu aynı hesap numarasına havale edebilir miyiz?
Aynı hesap numarası değil mi?
Tabii tabii.
Neydi? Ee, Emine, Emine Sarsılmaz.
Evet sarsılmaz.
Eşin miydi?
Annem.
Yarın gece aynı saatte değil mi?
Bir aksilik olmazsa abi.
İyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Dakika bir gol bir. Birliğe adımımı atar atmaz olaylar başladı. Yani Nizamiye'deki Laz çavuş beni artist sandı. Üsteğmenim diyorum. He, içerisi rütbeli kaynıyor diyor. <laughs> Ben de şaşkın şaşkın bakıyorum.
Ne artisti?
O gün olayda film çekiyorlarmış. Ben de setin ortasına düşmüşüm. <laughs> Ama ama daha o gün anladım. Asıl birliğin kendisi film. Ya her gün ayrı bir olay.
Burası sana iyi gelmiş. Yüzün eskisi gibi gülüyor.
Eskisi gibi olmaya çalışıyorum. Ama çok zor biliyorsun.
Biliyorum. İkimiz için de kolay değil. Onca zaman geçti ama bazen Sinan'ın öldüğünü unutuyorum. Hala yaşıyor gibi geliyor. Sanki göreve gitmiş, dönecek.
Kabullenmek çok zor Ayça.
Ya sen de bütün yemeği bana yaptırıyorsun. Bari biberleri de sen doğra.
Altı üstü menemen yapacaksın. Gören de hünkâr beğendi yapıyorsun sanır.
Meleğim. Canım. Nasılsın güzel kardeşim? Nasıldı bakalım bugünkü diyaliz? Ha? Aferin. Aferin. Bak anneme söyle yarın bankaya uğrasın, tamam mı? Bil bakalım elimde ne var? Bana verdiğin melek. Senin meleğin. Ya. Yanımdan hiç ayırmıyorum ki. Canım benim. Dikkat ediyorsun değil mi kendine? Aferin sana. Aferin. Vatan borcu biter bitmez geliyorum. Hadi bakalım. Güzel güzel uyu. Rüyanda beni göre mi? Ha? Tamam.
Işıkları yak nöbetçi. Beyler kalkın. Kalkın beyler. Kalk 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 kalk. Herkes kalksın. Kalk kalk kalk.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Kaynatmayın aranızda. Sayım yapacağız.
Hayrola komutanım?
Tellerden dışarı kaçan birini görmüş nöbetçiler. Bütün bölükleri sayıyoruz.
Ben buradayım komutanım. Ee, kim kaçacak ki?
Seyfi. Nerede Seyfi?
Buralardadır komutanım.
Ne demek? Buralardadır komutanım. Yatağında yok. Nerede bu adam? Devriyesi var mı? Bak bakalım listeye. Bak.
Yok komutanım.
Evet beyler. Nerede Seyfi?
Komutanım ne bileyim, sabah erken kalkacağım bir şey yaptı.
Bir yere gitmiş
Ne bileyim, helaya gitmiş olabilir.
Kesin şamatayı. Kes. Nöbetçi.
Emret komutanım.
Nerede bu adam?
Şey... E... Ben nereden bileyim komutanım?
Sen nöbetçi değil misin? Eksik çıkarsa senin de başın yanar. Nereye gitti? Görmedin mi?
Valla gece yatmadan önce midesi ağrıyordu biraz. Galiba fazla yemiş akşam yemeğini. Biraz dolaşsam mı ne diyordu?
Bak. Arkadaşını korumaya çalışma, senin de başın yanar.
Benim bildiğim bu komutanım. İnceldiği yerden kopsun.
Not al.
Çavuş Seyfi sarsılmaz, gece sayımında yerinde yoktur.
Buradayım. Emret komutanım.
Nereden geliyorsun sen?
Neredesin be birader? Senin miden ağrıyor diye bizim de başımız yanacaktı. Bir dolaşacağım dedin, kaç saattir yoksun ya.
Aa midem. Aa! Ah evet. Aa, çok ağrıyordu komutanım. Ben hiç uyuyamadım ya.
Gaz yapmıştır.
Sen sus. Sana soran olmadı.
Sustum.
Ah!
Hı.
Ay. Çok fena.
İyi. Tam zamanında geldin. Yoksa yazıyordum firarını.
Sağ olasın.
Önemli değil.
Yeğenin bunları sana gönderdi.
Bakayım. Ne güzel resim yapmış. Ressam olacak herhalde. <laughs> Bu ne ya? Bu yaşta bu kadar uzarsa benden beter olacak.
Ayakları da kocaman oldu. Ayakkabı yetiştiremiyorum. Babasıyla amcasına çekmiş.
Büyüdükçe abime benziyor.
Sadece tipi benzese ya, huyları da aynı babası. Aynı huysuzluk, aynı dediğim dedik haller.
Bunu yapmamayı tercih ederim amca.
Bazen bakıyorum, karşımda Sinan duruyor sanki.
Çok güçlüsün Ayça. Yaşadıklarını herkes kaldıramazdı.
Bu yüzden evlilikten kaçıyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Durumum seni çok üzüyor, farkındayım.
Olan sana ve Yavuz'a oldu. Üç yaşında yetim kaldı zavallı oğlum. Ben arkamda kimseyi bırakmak istemiyorum. Böyle bir acıyı kimseye yaşatmak istemiyorum.
Abinin bana yaşattığı mutlulukları biliyor musun peki? Acılardan kaçarsan mutlulukları da kaçırırsın Levent. Sinan öldü ama her şeye rağmen onunla olduğum için mutluyum.
Peki hiç pişman olmadın mı?
Niye olayım ki? Abin iyi bir eş, iyi bir babaydı. Aynı şeylerin olacağını bilsem bile her şeyi göze alır, yine de evlenirdim.
Yaşadığım acıya rağmen iyi ki Sinan'la evlenmişim. İyi ki çocuğumuz olmuş.
Doğru söylüyorsun. Ama ben birini üzmeyi göze alamıyorum. Ne olursa olsun böyle bir şeyi ona yapamam. Hakkım yok gibi geliyor.
Bırak bu kararı o versin. Seni gerçekten seviyorsa bir gün kaybetme tehlikesini göze alır. Bence ona sor. Şu doktor. Çiğdem'di sanırım adı. Hiç öyle bakma. Annen anlattı.
Ya ben bilmiyorum.
Bence artık bil Levent. Artık bil.
Abicim neredesin sen ya? Hepimizin yüreğini ağzına getirdin.
Ya yok bir şey abicim, tamam tamam. Ya biraz serserilik yapayım dedim.
ah Be abi.
İyi de kardeşim bize de haber versene kaçacağım diye. E idare ederdik hiç olmazsa.
Ya kız meselesidir oğlum. Gelmeyin işte üstüne ha? Ya.
Anam! Sabahlara kadar makadada durumlara.
E işte biraz ateşli bir belladonna yani.
Hmm. Böyle dona olursa kaçar adam tabii.
Sen yine de kaçacağın zaman bizi haberdar et.
He.
Ali uşağım olmasaydı ayvayı yemiştin.
Ee, doğru değil.
İyi çevirdin işi babacan. Sağ olasın.
Eyvallah.
Komutanım beni emretmişsiniz.
Hah, gel Ferit. Ee, Levent Üsteğmen nerede biliyor musun?
Bugün gelmedi komutanım.
Ya e, dün akşam erken mi çıktı?
Yo. Çıkarken görmüşsünüzdür komutanım.
Görmedim ama bir arkadaşı gelmiş diyorlar.
Bilmiyorum vallahi komutanım, haberim yok. Ha sadece Papatya diye biriyle konuştular.
Papatya.
Komutanım bir şey mi oldu?
Yo, ortak bir arkadaşımız gelecekti de neyse.
Komutanım başka bir emriniz var mıydı?
Yok Ferit, sağ ol. Ha Ferit. Kamuflajlarını yanına aldı mı?
Hayır komutanım, almadı, odasında hala.
Tamam.
Günaydın.
Günaydın yenge.
Bana ne zamandır ilk defa yenge diyorsun. Yatak serdiğim gibi duruyor. Yine mi uyumadın?
Uyuyamadım.
Alıştım artık sabahlamalara.
Bir psikoloğa gitsen Levent. Daha ne kadar hırpalayacaksın kendini?
Gitmedim mi sanıyorsun? Sonunda uğraşmaktan vazgeçip tonlarca ilaç koydular önüme.
En azından geceleri rahat uyursun.
İçimdeki fırtınalar dinmeden biraz zor be yenge. Bak iki oldu.
Ben şimdi sana mantarlı peynirli bir omlet yaparım. O zaman canım yengem de dersin. Sonra da doğru Çiğdem'in yanına.
Yok canım, daha neler. Hafta içi birlikte görünce konuşurum. Ya vallahi konuşacağım. <laughs>
Anlaştık o zaman.
İşte yine karşılaştık. Dünya küçük, aşkım büyük. Yardım edeyim.
Gerek yok Ferit. Ne bu böyle? Bir başımdan aşağı çiçek yağdırman kalmıştı.
Başından aşağı çiçek yağdırmak ne demek Alev? Ayakkabından şampanya bile içerim. Tamam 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 kızma kızma. Zaten hala cezalıyım. Moralim bozuk. Herkes çarşıda, bir ben kaldım burada.
Eğlenecek yer arıyordun. Beni buldun yani.
Hiç düşünmemiştim. Eğlenmek. Neden olmasın? Ziyaretçi parkında size gazoz ısmarlayabilirim. Söz, içine ilaç falan atmayacağım gerçekten.
Sen laftan hiç mi anlamazsın?
Yo, anlarım. Güzel sözlerden ve evet cevabından anlarım yani. Vallahi.
Ferit, asılma mesain bittiyse peşimi bırakır mısın?
Anladım. Sizin muhitinize geldik, abin görebilir. Az kaldı.